Kertenkele ne yapıyorsun?
Küçük robot nerede?
Özel pija renkleri. Buraya bayılıyor. Fotoğraf görüntüleyicisini ve araçları ve merkezi inceledi.
Merkezi mi inceliyor? Ya Romeo onu yeniden kontrol altına alırsa?
Yapamaz. Kumandası bizde çünkü.
Yeni bir tane yapıyor. Büyük bir tane.
Ama o bizim takımda olmak istiyor.
O şeyi çalıştırırsa ne istediğini bilemeyecek. Yalnızca Romeo'nun dediğini yapacak ve merkezi yerle bir edecektir.
Yerle bir mi edecek?
Eğer kalmasını istiyorsak o kumandayı yok etmeliyiz çocuklar.
Ya Romeo onu kontrol altına alırsa? Onu bununla geri almaya çalışabilir miyiz?
Bir kumandaya karşı diğeri mi? Hiç yoktan iyidir. Hadi.
Peki ama... Oh. Biliyorum, kedi arabası çok havalıdır.
Pijabot'un grupta olmasının çok iyi olacağına eminim.
Sence gerçekten Romeo onu elimizden alabilir mi?
Umarım almaz. Yine de Pijabot'un bizim tarafımızda olduğundan emin olmalıyız.
Kertenkele aşkına bu kocaman. Burada bekle ufaklık.
Tamam pekala. Kedi çocuk, kedi hızını kullan ve... Aa, hayır. Bitmiş. Çalışın. Aa!
Kontrolüm altına almak mı? Sadece sıradan bir güç alanı atıcısı o kadar.
Ama seni konuşurken duyduk.
Bir süper robot kumandası mı? Planımın bir parçası. Minibot da öyle tabii. O o kadar şirin ki. Sizinle kalmasını isteyeceğinizi biliyordum. Yani bunu inşa ettim ve size ben bir tuzak kurmuş oldum.
Bir anda ortaya çıktılar.
Bugünün spesiyeli yapışkan vıcık tatlısı. <laughs>
Aa, normal tatlılarını seviyordum.
Yeni top. Hemen spor salonuna.
Ne yapacağız? Baykuş kız, sen yıldız oyuncu musun ve oynayamıyorsun.
Çok hızlılardı ve çok yapıştım. Hemen spor salonuna. <laughs>
Ama ayakların birbirine yapışık.
Ayak gerekli değil ki. Pija takımı işte yıldız golcünüz. Hala oyundayım.
Çok fazla Ninja Lino var ve gece ninjası bir şey çeviriyor. Bak.
Sen öğren. Ben baykuş kıza yardım edeyim.
Kertenkele bacaklı. Katılmana çok sevindim. Ya! Ben de işe daha yeni alışıyordum.
Hey, geri dön. Aa, buradan her şeyi görebiliyormuş.
Burada kaç oyuncu var?
Merak etme, ben hallederim. Kusura bakmayın arkadaşlar, hiçbir yere gitmiyorum. Ha?
<laughs> Kesinlikle hiçbir yere gitmiyorsun. Daha değil. Hazır mısınız Ninja Ninolar? Hadi yapış yapış yapalım.
Yaşasın! Bir numaralı ipucu. Havada ve suda büyür ve parlar. Çok yukarıda bulunsa da aşağılarda açar.
Aa, bir zor bilmece daha.
Açmak için hem havaya hem de suya ihtiyacı olan bir şey. Bir çiçek.
Belki de bulmak için yükseklere çıkmak gerek. Hadi bakalım. Oo, parlayan bir nilüfer çiçeği. Evet. <laughs> Vay canına.
Güzel hareket.
Teşekkür ederim. Ona süper uçuşturan diyorum. Çok havalı ha?
Bu eğlenceli. Sonraki ipucu ne? Bir çeşit ninja hazine haritası ve işaret bir ninja yıldızı.
Ninja Dinolar şehri yerle bir etmeden bulsak çok iyi olur.
Baykuş kanatlarım işe yarıyor. Ya da kanatlanıyor mu demeliyim. Kimin baykuş güçleri var? Benim. Buldum. Bir ninja yıldızı. Pekala çocuklar, ana caddeye inin ve sola dönün.
Aa, gerçekten de çok sessiz.
Demek ilk ipucunu çözdünüz. Acemi şansı. Asla kazanamayacaksınız. Ah, keşke ninja nilolarımın kanatları olsaydı.
Ninja Ninolar ipuçlarını çözmeyi denemiyorlar bile, görüyor musun?
Evet, sadece bizi takip ediyorlar.
Çünkü bizi yenmeleri için hile yapmaları gerek. Hadi. <laughs>
Burası olduğuna emin misin?
Kesinlikle.
Süper kedi hızı. İçeride değil.
Belki altındadır.
Ah, önce biz geldik. Süper kedi hızı.
Süper kertenkele kasları.
Aa.
Evet. Baykuş kız, beni kaldırır mısın?
Tabii ki.
Şimdi beni güllenin üstüne kondur. Tamam. Oo! Tamam. Tamam.
Vay canına, harika bir fikir. Sen bunu durdururken ben de kertenkeleye yardım edeyim.
Efendim, topu durduruyor musunuz?
Şimdilik.
Hayır, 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 hayır.
Pekala Dev Pinball. Sadece sen ve ben kaldık. Süper kertenkele kasları. Aa, onu süper kertenkele tutuşu yapalım. Aa, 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 evet.
Kertenkele!
Aa.
Sen iyi misin?
Aha, biraz başım dönüyor. Aa, belki de her şeyi halledebileceğimiz konusunda yanıldık.
Bir top gitti.
Kedi çocuk dikkat et.
Aa! Aa!
İyi deneme pijamaskeliler ama şuna bir bakın.
Hayır, ikisi de merkeze doğru gidiyor.
Aa, her şeyi halledebileceğinizi sanıyordum. Ha, bir top sizi zorlamıştı. Ah, hoş geldiniz tüylü dostlarım. Sizi olağanüstü şirin dönüşüm makinemle tanıştırmama izin verin.
Oo.
<laughs> Ne kadar akıllıyım.
Efendim.
Merhabalar. Ben Sevimli. Yani geri al, geri al.
Bu hiç yaşanmadı, tamam mı? Şimdi nerede kalmıştım? Aa evet. <laughs> Ne kadar da akıllıyım.
Demek bu yüzden herkesin bebeklerini çalıyormuş. Onları Romeo bebeklerine dönüştürmek için.
Olamaz.
O da neydi kedi çocuk?
Bence laboratuvarın arkasına saklanıp onu habersiz yakalayalım.
Harika fikir. Onu durdurmamız gerekiyor. Gidelim.
O da ne?
Oo.
Hayır.
Ha? Merhabalar pijamaskeliler.
Yakaladım.
Hayır, Bay Miyav olmaz.
Ha?
Ha? Eğer benim olsaydı ona böyle derdim ama tabii ki benim değil. <laughs>
Aa, o zaman onu biraz değiştirmeme hiç alınmazsın.
Hayır. Aa, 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 aa.
Bu aletler arabaları zihnimle kontrol ettiğim kötü robotlara çevirecek. <laughs> Yeni robo arabalarım sokaklarda gezecek ve herkesi korkutacak. Kimse evlerinden çıkamayacak. Böylece dünyaya hükmedeceğim.
Ben de okyanuslarda yelken açacağım. Korsan ninja olarak. Arr!
Ne dedin?
Daima amansız bir deniz kurdu olmak istemişimdir. Ninja numaralarını ve korsan kötülüklerini yedi denizlere yaymak. Ne olurmuş deniz tutarsa ve denizin kokusundan midem bulanırsa? Bu yüzden tekerlekli bir tekne istiyorum ya. Ona Şen Ninja adını vereceğim.
Zırvalamaya son verip şu işi halledebilir misin? Hani şu bana bahsettiğin planı mesela.
<gasps> Evet, yani <laughs> Ninja Linolar. O arabaları ele geçirin. Arr!
Onları dönüştürmeden arabaları buradan uzaklaştırın.
Onlara bir daire yapın. En son yaptığımız gibi savaşacağız. Birlikte.
Miau. Pisi.
Kertenkele aşkına. Bu yanına kalmayacak Romeo.
Oo, ama kaldı. Ve daha iyisi de var. İzle. Hey çocuklar, oyun oynamak ister misiniz? Evet.
Evet. <laughs>
Ne güzel. İsmi Romeo der ki, kertenkele çocuğu yakalamanızı istiyorum. Hadi.
Evet.
Kesin şunu çocuklar. Şimdi oyun zamanı değil.
Hayır, oynamak istiyorum.
O zaman beni bulmalısın. Süper kertenkele kamuflajı.
Kertenkele, kertenkele.
Kertenkele nereye gitti?
Buradayım Romeo. Ve benim de bir oyunum var. İsmi de Kaçan Laboratuvarı Kovalamaca. Süper kertenkele kasları.
Hayır! Laboratuvarım olamaz. Bunun bedelini ödeyeceksin kertenkele. Ya da bebek kertenkele mi demeliyim? Çünkü sıra sende.
<laughs> Buldum seni, buldum seni.
Tamam. Oyun saati bitti. Şimdi kemerleri takıp merkeze dönelim.
Aa, gitmek istemiyorum. Kullanmalıyım hemen.
Romeo'nun en iyi planı bu muymuş yani?
Daha hızlı, daha hızlı. Hala gelmedik mi? <laughs> Oo, ne yapıyor bu?
Hey, size ne dedim ben? Hiçbir şeye dokunmak yok. Ha?
Evet. <laughs> Yaşasın.
Ve zıplamak da yok. Aa, hadi çocuklar, süper kahramansınız siz. 2 yaşında değilsiniz.
Ben üçüm. 1, 2, 3. Ben susadım. 1, 2, susadım. Bana süt ver.
Ah, işte al bakalım. Şimdi uslu ol, tamam mı?
Pija-bot 3, 2, 1, kalkış! Evet, hadi bakalım Pija-bot. Dönüşümü başlat. Düğmeye bas.
Sonraki durak Ay.
Bakalım bu güzellik neler yapabiliyor.
Gitmemiz gerektiğine emin misiniz? Yani ya ay kızı blöf yapıyorsa koca şehri savunmasız bırakıyoruz.
Bu riski alamayız kertenkele.
Hadi ama nerede senin macera anlayışın? Harika olacak. Kim bilir orada neler var.
Sorun da bu ya işte.
Pekala kertenkele. Rotamızı çizdin mi? Kertenkele?
Ha? Aa, evet. Rota çizildi. Hazırız. Ha.
Ben aydayken her şey çok farklı olacak. Güçlerim olacak ve kimse beni durduramayacak. Pijamaskeliler bile. Aa, bakın bir totem uzay mekiği. Dur. Ne? Ve sonra dünyayı ele geçireceğim. <laughs>
Pijamaskeliler olmayacak mı?
Ben buna engel olamazsam tabii ki.
Peki seni geri sararsam bunu nasıl başaracaksın? Güle güle pis pijamaskeliler.
İşe yaramaz Romeo. Hadi geri dönüp işini bitirelim şunun.
Zaten başta başımızı derde sokan şey buydu. Neden hemen atladın ki?
Evet, hiç plan yapmamıştık. Oraya koşturdun ve bak başladığımız yere döndük. Birlikte çalışmamız gerek.
Romeo kediyi zıplatacaktı. Bir şey yapmam gerekiyordu. Hadi gidelim. Orada dur bakalım Romeo.
Yine mi döndünüz? Robot, çöpe atma zamanı.
Ay.
İğrenç. Kimse arkadaşlarımı çöpe atamaz.
Hayır bekle kedi çocuk.
Kedi çocuk dur.
Süper kedi hızı. Aa, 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 aa.
Aa, hadi seni şapşal kumanda.
Sen ne yapıyorsun?
Birlikte olalım derken kastettiğim bu değildi.
Sizi geldiğiniz yere kadar geri sarmanın zamanı geldi pijamaskeliler. Birkaç ayarlama sonra geri sarma ışının bitmiş olacak. Tıpkı pijamaskeliler gibi. <laughs>
Aa. Bir kere daha deneyelim. Söz veriyorum bu defa doğru yapacağım.
Hayır, aceleye getirmek faydasız. Romeo'ya saldırmanın başka bir yolunu düşünmeliyiz.
Baykuş kız haklı. Daha önce şu geri sarma ışınıyla hiç karşılaşmamıştık.
Ama zaman yok. Makinesini tamir ederse başımız cidden derde girer. Hadi gidelim.
Ah.
Beynim gayet iyiymiş değil mi?
Hey, kavga etmeyi kesin.
O başlattı.
Romeo'nun planını durdurmaya çalışsak nasıl olur acaba?
Planı nedir peki?
Bilmiyorum. Güvelerin bir kısmını duymuş. Bunu Ay Gevreği projesi diyormuş.
Ay gevreği mi? Kurabiye adı gibi.
Her neyse endişelenme. Bulut numaramla onu ektim.
Numara mı? O sana numara yapmış. Tabii ki. Takip etme cihazımla. Sizi kaybetmiş gibi yaptım ama başından beri peşinizdeydim.
Siz sörfle mıknatısı götürün. Biz robotu durduracağız. Süper kedi zıplayışı.
<laughs> Hey, çekil koltuğumdan.
Aa, bu acıdı.
Bu defa doğru yapmalıyız.
Evet Ay, parıltını gerçekten kaybettin. Ama kimse benimkini alamaz.
Hadi Romeo'nun kurabiye planını engellemeliyiz. Ay kızı, baykuş kızı sinir etmeye çalışmaz mısın lütfen?
Denerim.
Sen de denemelisin baykuş kız. Görevde olmak her zaman zor şeylerle uğraşmayı gerektirir. Bence zor insan diyecektin.
Tamam anladım. Romeo'yu durdur. Görev bu. İlk adım ondan kaçmayı bırakıp onu yakalamak ve onu durdurmak.
Hoşuma gitti.
Bunun için onu bulmamız gerek.
Güzel.
Bu da baykuş gözleri demek.
Hayır, güvelerim bunu halleder.
Ne? Baykuş gözleri her şeyi görür.
Güveler daha fazlasını.
Çok tuhaf. Rokete dokunmamışlar. Hadi daha yakından bakalım.
Kıvranan sürüngenler, şuna bakın.
<laughs> Evet, çok komik.
Sadece bizi aşağı indirin.
Hey, nasıl bir ismiş? Bence onları orada bırakalım.
Hayır!
Bir dakika, nasıl bu hale geldiniz ki siz?
Hepsi onun suçu. Güveleri yapışkan vıcıklarımı çaldı.
Ama onun ninja ninoları da ay magnetimi ve ay sörfümü çaldılar. Birlikte bize karşı oldular.
Haklarında söylediğiniz onca kötü şeyden sonra şaşırmadım doğrusu.
Bir film adı gibi Ninja Güvelerin İntikamı.
Sadece indirin bizi, tamam mı?
Aa, hayır, geri geldiler.
Çabuk bizi indirin.
Hey durun, onlara gerçekten yardım etmeyeceğiz herhalde ha? Onlar kötüler, unuttunuz mu?
Hadi ama kertenkele, biz kahramanız ve kahramanlar daima yardım eder.
Aa, vay canına, bu ninja güveler ciddiler. Dikkat edin.
Oh, endişelenmeyin çocuklar. Ben hallederim. Süper kertenkele kasları.
Ahem, pijamaskeliler bir şey unutmadınız mı?
Haklılar. Birilerinin canı yanmadan onları aşağı indirmeliyiz.
Aa! Süper baykuş kanatları.
Süper kedi hızı.
İşte kurtarıldınız, oldu mu?
Hayır, eşyalarımız hala o kurnaz ninja güvelerde.
Onlar sizin eşyalarınız. Neden geri almıyorsunuz?
Şaka mı yapıyorsun? Sayıları çok fazla.
Ah, ay topu. Hey pijalar, dışarıda ne yapıyorsunuz?
Ona söylemeyin. Sadece devriye geziyoruz. Gece vakti suçla savaş işte.
Ama bence bir yere gidiyormuşsunuz gibi görünüyorsunuz.
Hayır, sadece etrafta dolaşıyoruz. Onu müzeden uzak tutmamız gerekiyor. Belki onu oyalayabilirsin.
İyi. Hey ay kızı, oynamak ister misin?
İyi.
Aa! Bu topun nesi var?
Ay enerjisi. Dayanamadın mı kuş beyinli?
Aa!
Çarpılıp duruyor.
Aa! Acele edin.
Kertenkele. Kedi heykelleri bir tepede üçgen şeklinde yerleştirilmeli. Gece yarısı kedinin gecesi olacaktır.
Ne kadar eski bir anlatımmış bu.
Bu kitap yüzlerce yıl önce yazılmış olmalı.
Ya sadece bir hikayeyse? Bu kedi micli, kedi bici...
Bunu duydun mu? Eski zamanların kedi sesleri bu. Doğru olduğunu biliyordum. Kedi hızım 5 kat fazla olacak. Karanlıkta görebileceğim. Süper hassas bıyıklarım olacak. Kayıp miyav diliyle konuşabileceğim.
Öyle bir şey var mı?
Evet var tabii. Heykelleri getir. Oh, <gasps> sakla onları.
Ha? Hey pijalar! Ne yapıyorsunuz siz?
Hiçbir şey. Oynamanızı izliyorduk.
Oynamak ister misin kedi çocuk?
Aslında yapamam baykuş. Şeyle meşgulüm. Kedi becerisiyle. Belki sen oynarsın kertenkele.
Ben mi? Bilemiyorum. Çarpıyor gibi görünüyor.
Ay mıknatısı gerçekten de çok havalı. Hadi.
Hey! Durun! Ha?
Robot kazanır.
Hayır!
Evet. Ha, şimdi buradan nasıl çıkacağım? Ah. Ah, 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 ah. Sonunda.
Woohoo! Kaçmaya çalışıyorsun ha? Arkadaşlarının kimin tarafında olacağını göreceğiz. Pijamaskeliler, pijamaskeliler, Romeo'yu buldum orada.
Kedi çocuk kertenkele benim. O Romeo. Kılık değiştirdi.
Hayır, o yaptı. Romeo dahi bir kötü. Tabii ki benim kılığıma girecektir.
Eğer sen baykuş kızsan neden laboratuvardaydın?
Evet, kedi bıyıkları aşkına. Ama bu çok gerçekçi bir kılık değiştirme.
Çocuklar lütfen, bu benim. Dikkat edin.
Bizi kurtardı. O gerçek baykuş kız. Romeo bunu asla yapmazdı.
<laughs> Planım işe yaradı.
Ha?
Aya giden tek yönlü bir biletiniz var.
Ne?
<laughs> Asla geri dönemeyeceksiniz. Kötüler yok. Kahramanlar yok. Gerçekten de dünyaya hükmedeceğiz.
Hayır! O numarayı yuttuğumuza inanamıyorum doğrusu.
Aa, ve çok da kötü davrandık.
Hala kahraman olabiliriz.
Haklısın. İpeksi ışıltı olsa ne yapardı? Baykuş kız ne yapardı?
Siz pijamaskeliler daha planladıklarımı görmediniz ki. Ama önce küçük bir oyun oynayalım. Uzak dur.
Binaya tırmanıp onu yakalayacağım.
Baykuş kanadı rüzgarımla onu sana doğru uçuracağım.
Kedi çocuk kurtarmaya geliyor. Süper kedi hızım günü kurtaracak.
Güzel inişti hızlı kedicik.
İşte buradasın.
Benim sorunum ne? Neden ağaç tepesinde kalan ben oluyorum ki?
Sakin ol lütfen.
Ama ciddi olmalı ve onlara beceriksiz olmadığımı göstermeliyim.
<laughs> Artık en hızlı ve zıpır kötü takımı bende.
Oyun oynamayı bırak gece ninjası.
Ama ben ciddiyim. Ninjalinolarım sadece zıpır değiller. Zıpır birer hırsızlar. İstediğim her şeyi çalacaklar. Ninjalinolarımı güçlendirmek için spor aletleri. Benim güzel tablolarımı yapmaları için sanat malzemeleri de.
Ciddi olduğunu söylemiştin.
Ve Usta Fern çizgi romanları. Her bir tanesini. Çalmaya başlayın.
Siz pija böcekler onları asla yakalayamazsınız.
Onları baykuş kanadı rüzgarımla uzağa uçuracağım.
Ben de süper kertenkele kaslarımla bu zıplayan topçukları taşıyacağım. Süper kertenkele kasları.
Baykuş kanadı rüzgarı.
Kedi çocuk kurtarmaya geldi. Huhu!